Çilimli'nin girişindeki kavşağın olması gereken yere yapılmadığına dair yıllardır süregelen tartışmalara son nokta koyuluyor. on Ağustos'ta Düzce T V'de gündem programında kavşakla ilgili açıklamalar yapan Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, on beş gün içinde çalışmaların başlayacağını söylemişti.
İlçe girişine alınacak bu hafta inşallah. Yarın veya yarından sonra müteahhit gelecek. E, oradaki çalışmaları başlatacak. Yani on on beş gün içinde Çilimli kavşağı layık olduğu yere gelmiş olacak.
Yani karşıdaki o benzin istasyonunun içine falan mı giriyor? Ne oluyor? Göbek mi oluyor?
Oradan e, e, muvaffakat aldık.
Ne oluyor? Yonca falan mı?
Oradaki e, karşıdaki e, yer sahiplerinden. Oradaki e, sorun vardı biliyorsunuz. Geçmişteki sorunu ifade etmiştik daha önce.
Hmm.
O sorun çözüldü. Mevcut olduğu yere gelecek. Işıklar ve kavşak o bölgeye gelecek. Yani Çilimli yolunun tam karşısına kavşak gelmiş olacak.
Başkan Yavuz sözünü tutarak kavşakta çalışmalara başlarken kavşağın olması gereken yere taşınmasıyla Çilimli'nin yıllardır süregelen sorunu da çözülmüş olacak.